Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ma yustesna min necasetil meyteti. Önceki dersimizde necis olan maddelerden bahsetmiştik. Ve bu necis olan maddelerin üçüncüsü demiştik ki meytettir. Yani ölü. Herhangi bir canlının ölüsü necistir demiştik. Şimdi ise bu üçüncü necis olan madde olan bu meytetten istisna olan durumlardan bahsedeceğiz. Ma <clears throat> nedir o ma min necasetil meyteti. O ölünün necaseti ki yüstesna, istisna edilen necis o meytetler. Şimdi meytet kendisi necistir. Necistir, necasetlidir. Ama istisna olanlardan bahsedeceğiz. Ma o meytet ki yüstesna, istisna ediliyor min necasetil meyteti. Yani ve ma o necaset ki ma o necaset ki yüstesna istisna ediliyor min necasetil meyteti, meytetin necasetinden istisna edilene gelince ve yüstesna istisna edilir, yani ayrı tutulur, necis sayılmaz. Min necasetil meyteti, o e, ölünün leşin necisliğinden istisna edilir. Selasetu eşyae, üç durum. Yani üç durum var ki bu üç şeyin ölüsü, bunların leşi necis değildir. Normalde biz öğrenmiştik, üçüncü necis olan madde meytettir, yani leştir. Herhangi bir canlının ölüsü necistir demiştik. Fakat üç tane e, meytet vardır ki bunlar necislikten istisna edilmiş, bunlar necis sayılmıyorlar. Bunlardan birincisi insanın e, leşidir. Diğeri de e, balık ve e, çekirgenin leşi olduğunu e, beyan edecek. El-evvelu birincisi meytetul insani, insanın ölüsü, bu necis değildir, istisna edilmiş. Buna dair delil ise Kâle Teala, bu ayet delil hükmündedir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz e, şüphesiz ki insanoğlunu e, değerli kıldık. İşte bak, kerremne beni Adem'e, insanoğlunu işte değerli kılmamız kılmışız diyor Cenab-ı Allah. O zaman gösteriyor ki demek ki insanoğlu değerli olduğu için onun ölüsü necis olamaz. İnsanoğlu değerliyse onun dirisi de ölüsü de temizdir.
İsra suresi yetmişinci ayet. Ve muqtada tekrimihi tekrimihi tekrimi beni Adem, insanoğlunun tekrim kılınmasının gereği, yani onun değerli kılınmasının gereği o zaman en yekunel insanu, insanın olması gerekir. Tahiren, insanın temiz olması gerekir. Madem ki Cenab-ı Allah insanı e, tekrim etmiş, onu değerli kılmış, o zaman o demek ki o insan tahırdır, necis değildir. Hem hayyen hem de meyten, yani ha. Hem canlı olaraktan hem de ölü olaraktan insanoğlu tahirdir, temizdir yani. Demek ki insanoğlunun ölüsü necis olmadığına dair e, ayet delil getirdik. Bir de hadis de delil getiriyoruz. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. E, Subhanallah innel muslime la yencusu. Yani Subhanallah buradan şaşkınlığı ifade amaçlı kullanılmış. Allah her, her türlü e, Allahu Teala'yı her türlü noksanlıktan uzak tutarım, beri ederim. Subhanallah. İnnel müslime, şüphesiz ki Müslüman la yencusu, necis olmaz. <clears throat> İşte bu hadisi şerif de, de e, Ravahul Buhari, Buhari'de geçiyor. Tabi iki yüz yetmiş dokuz diyor. Halbuki baktık iki yüz seksen üç numaralıdır. iki yüz seksen üç numaralı Buhari'de geçen bir hadistir. Subhanallah innel müslime la yencusu. Müslüman necis olmaz. Bu hadiste delildir ki demek ki e, e, insanın ölüsü necis değildir. Ve özellikle de e, Müslümanın yani ha. Zaten bak ayette genel kullandığı, hadise daha da onu hususileştirdi. Yani insanın zaten ölüsü necis değil. Bak özellikle Müslümanın zaten necis değildir. Bu konuyla ilgili tabi şunu söyleyeyim. Bu hadisin öncesi var. Bu hadisin öncesi var. Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz lakiyehu, Hazreti Ebu, Ebu Hureyre karşılaşmış. Fi ba'di tarikil Medineti, Medine'nin bir yolunda e, Peygamberimiz Ebu Hureyre karşılaşıyor. Ve huve cunubun, ve Ebu Hureyre o esnada cünüp imiş. O fenhanastu minhu, Ebu, Ebu Hureyre işte diyor fenhanastu minhu, Peygamberimizden işte kendimi sakladım. O fezahebe, sonra e, Ebu Hureyre gidiyor. O faktasela, sonra yıkanıyor, gusül abdestini alıyor. O thumme ca, daha sonra geliyor Peygamberimiz yanına. Fakale, Peygamberimiz diyor ki eyne kunte ya Ebu Hureyre'te. Ey Ebu Hureyre, sen neredeydin? Yani niye e, geciktin? Nereye gittin? Kale, Ebu Hureyre dedi ki kuntu cunuben, ben cünüp idim. Fekerihtu, hoş e, görmedim. En ucaliseke, seninle oturmayı hoş karşılamadım. Hoş, hoşuma gitmedi seninle oturayım. Ve ene ala gayri taharetin, ben tahar, tahır değilken seninle oturma hoşuma gitmedi.
Ben tahır değildim deyince hemen fakale Peygamber diyor, diyor Subhanallah innel müslime la yencisu, Müslüman necis olmaz. İşte burada Ebu Hureyre bunu demeye çalışıyor. Müslüman necis değildir. Velev ki cünüp dahi olsa o Müslüman necis sayılmaz, necis değildir yani. Hatta buna dair bak ve kâle İbn Abbas e, evet, Müslüman yani o, o cenabet olmakla necis, Müslüman necis olmuyor yani ha. Ee, evet. Ve kâle İbn Abbas'in Ebu Bekir'in değil, o Ebu Hureyre'de düzelteyim. Ha. Bu Subhanallah taaccubun min i'tikadi Ebi Hureyre'te. Ebu Hureyre'nin itikadından hani bir acayiptir yani et-teneccüse bil cenabeti. O sanıyordu ki cenabet olan necis oluyor. Öyle zannediyordu. Peygamber yani, yani o Subhanallah demek de şunu demeye çalışıyor. Yani keyfe yahfa aleyha zahar. Bu açık belli olan şey nasıl ona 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 hafi kalmış? Yani Subhanallah, Müslüman necis olmaz yani diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte e, Hazreti Ebu Hureyre zannediyordu ki e, insan cünüp olduğunda insan necis e, sayılıyor. E, işte Peygamber ona diyor ki yok, Müslüman necis olmaz. Ve kâle İbn Abbas'in, İbn Abbas, e, Abdullah bin Abbas o da e, şöyle buyuruyor radıyallahu teala anhuma, diyor el müslimu, Müslüman bir kişi, Müslüman bir kişi, e, evet şöyle göstereyim. Heh. El müslimu, Müslüman bir kişi, la yencusu, necis olmaz, hayyen ve la meyten, ne canlıyken ne de ölüyken Müslüman necis olmaz. Ee, evet, Müslüman necis değildir yani. Ravahul Buhari ta'likan fil cenaiz Babu gusül meyt ve vudu'ihi konusunda. <clears throat> İşte bu da ikinci delil. Ee, hani Müslüman necis e, olmaz. Bu da Buhari'de geçiyor. Ve thani ve thalithu, hani şimdi meytet dedi ki e, necis sayılır. Necis olan maddelerden bir tanesi de meytettir. Tabi e, istisnai durum dedik üç tanedir. Birincisi insanın ölüsü e, necis değildir dedik. Ve thani ikincisi ve salisi üçüncüsü es-semeku balık vel ceradu ve çekirge. Balık ve çekirge bunların da ölüsü necis değildir. Buna dair delilimiz nedir? Şu hadisi şeriftir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uhillet lekum meytetani ve demani. Uhillet size helal kılınmış, lekum yani uhillet helal kılınmış, lekum sizlere, meytetani iki ölü ve demani ve iki kan, bunlar size helal kılınmış, yani bunlarda afu vardır.
فَأَمَّا الْمَيْتَتَانِ, peki o iki ölü nelerdir? فَالْحُوتُ وَالْجَرَادُ, balık ve çekirgedir. Bunlar sizin için helal kılınmış. Bunlar şer'i kesim olmadan bile ölürlerse size helaldir, yiyebilirsiniz bunları. Ve emme demani, iki kana gelince fel kebidu, bir tanesi kara, yani, yani, yani fedemül kebidi anlamında, yani karaciğer kanı, bir de ve tihalu, yani ve demut tihali ve dalak kanı. İşte o e, karaciğerdeki ve dalaktaki kan, bunlar helal kılınmış sizlere. O yüzden bunlardaki kan, e, bunlara afu vardır. Bunlar necasetten sayılmıyor. Evet. E, Ravahu İbn-i Mace. Böylelikle e, üçüncü necis madde olan meytet konusunu bitirmiş olduk. Şimdi önceki dersimizde e, değinmiştik. Necis olan maddeler çoktur. Fakat biz bunlardan yedi tanesine değineceğiz. E, ilk üç tanesini anlattık. Üçüncüsü olan meytet, e, o konuda anlattık. İstisnai durumları da anlattık. Şimdi geldik dördüncü necis olan maddeye. Dördüncüsü, yani necis olan dördüncü madde nedir? Eddemus sailu. Akan kan. Akıcı olan kan, bu da necistir. Ve minhu, bu akıcı kandan sayılıyor. El kayhu, irin. Bu hani vücudumuzun bazı yerlerinde böyle sivilce tarzı ama beyaz gözüküyor. O iltihap. Ona irin diyoruz. İşte o irin, o da akıcı kandan sayılıyor ve o da necistir. Peki bu akıcı kanın necis olduğuna dair delilimiz nedir? Diyor Kâle Teala şu ayet-i kerimeden ev demen mesfuhan. Bak mesfuhan akıtılmış kan, işte o da necistir. Ev lahme hınzirin, domuz eti, o da necistir. Fe innehu risun, bunlar her biri nedir? E, necistir. En'am suresi yüz kırk beşinci ayet. Tabi e, bu e, akıcı kandan istisnai durum vardır. Ve yüstesna min necaseti demi, istisna edilir. Min necaseti demi, bu an, kanın necasetliğinden istisna edilir. El kebidu, karaciğer, ve tihalu, bir de dalak. Bunlardaki kan istisnadır. Bunlar necisliği affedilmiş. Peki neden dolayı? Lil hadisi sabiki, geçen hadisten dolayı. Hani geçti ya, dediğim ve emme deman fel kebidu ve tihal, bunlar uhillet lekum demişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sizlere e, helal kılınmış buyurmuştu. Uhillet lekum meyteten ve demen. İşte o iki kandan e, demişti kebid ve tihal. Bunlar sizler için helal kılınmış. Bunlar o yüzden necis olanlar arasından sayılmazlar.
Necis olan maddelerden beşincisi bevlül insani ve gaituhu. İnsanoğlunun idrarı ve gaituhu ve insanoğlunun dışkısı, her ikisi de necistir. Bir de ve bevlül hayvani ve ferthuhu, hayvanın idra, hayvanların idrarı ve ferthuhu ve onların dışkısı, bunlar da necis olan maddelerdendir. Beşincisi. Peki e, bu insanoğlunun hani idrarı necistir, hayvanların idrarı ve dışkısı necistir. Buna dair delilimiz nedir? Diyor Raval Buhari, İmam Buhari rivayet etmiş iki yüz on yedi numaralı, Müslim'de iki yüz seksen üç dört numaralı hadis. Zaten bunu önceden okumuştuk. Hani enne a'rabiyen, bir tane bedevi adam bâle fil mescidi, mescide içerisinde idrarını yapmıştı. O fekale Resulullah, sahabeler hani ona doğru yönelmişlerdi. Ona yani onu alıkoymaya çalışmış, çalışmışlardı. Peygamberimiz engellemişti onları. Sonra fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Peygamberimiz sonra şöyle demişti. Subbu aleyhi zenuben min ma'in demişti. Subbu yani dökün, aleyhi o kişinin idrarını yaptığı mescitteki o bölüm, o yere zenuben bir kova min ma'in, bir kova su e, oranın üzerine dökün. Ey delven yani o e, zenuben yani delven bir kova dökün. İşte bak burada Peygamberimiz oraya su dökün emretmesi gösteriyor ki demek ki necistir. Necis olmasaydı o idrar necis olması, olmasaydı Peygamberimiz su dökün emrini vermezdi. Bak vel emru, Peygamberimiz emretmesi bi sabbil mai aleyhi, o yerin üzerine suyun dökülmesini emretmesi delilu necasetihi, o e, necasetin necaseti bevli, o insan bevlünün necis olduğunun delilidir. Eğer ki o bevli yani o idrar necis olmasaydı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraya e, oranın üzerine su dökülmesini, oranın yıkanmasını emretmezdi yani. Bu da gösteriyor ki demek ki e, insanın idrar ve dışkısı necistir. <clears throat> Altıncısı, necis olan maddelerden altıncısı e, kullu cüz'in ku infasala minel hayvani hala hayatihi fe innehu necisun. Kullu cüz'in, ne kadar parça varsa, infasala ayrılan her türlü parça, minel hayvani hayvandan ayrılan parça, hala hayatihi o hayvan hayattayken, bir hayvan düşünün, hayattadır, canlıdır, yaşıyor. Bu hayvandan ayrılan parça, o parça necis sayılır. Fe innehu necisun, o parça necistir.
Mesela örneğin <clears throat> bir hayvan e, bir parmağı kesilmiş ve bir eli kesilmiş. Daha o hayvan hayattaydı, bu eli kesilmiş. O kesik olan eli ve o kesik olan ayağı bu işte necistir. Ve de kesik olan kulağı necistir vesaire. Feynev necisun. Buna dair delil nedir? Şu hadisi şeriftir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber şöyle buyurmuş. مَا قُطِعَ min behimetin, hayvanlardan kesilen o parça, ma o parça ki kutiya kesilmiş, min behimetin, hayvandan kesilen o parça, fehuve meytetun, o da leş hükmündedir. Yani o da o meytet hükmündedir. Meytetin hükmünü üçüncü necis maddelerden üçüncüsü olarak saymıştık. Hani necis maddeleri saymıştık. Üçüncüsü de meytetti. Demiştik ki necistir. İşte hayvandan kesilen o parça o da meytet hükmündedir. Yani o da necistir. İşte bu hadis ona dair delildir. Tabi bu konuda da istisnai durumlar vardır. Mesela ve yüstesna, istisna edilir. Min zalike <clears throat> min hani min min zalike min min e, necaseti kulli cüz'in ku infasa minel hayvan. O zalike o dedim ey ey yani min necat min necaseti kulli cüz'in ku infasa minel hayvan hala hayati. O hayvandan ayrılan o cüz necis değildir, istisna edilir. O, o hangi cüzlerdir? Mesela şa'rın, kıl. Yani hayvanlardaki o kıllar, e, şa'ru ve rişu ve şa'ru ve rişul hayvanil me'kulil lahmi. E, o hayvan ki el me'kulil lahmi, eti yenilen hayvanın tüyü ve kılı istisna edilmiştir. Eti yenilen bir hayvan, mesela keçi, koyun, inek vesaire, deve, bunlar eti yenilen hayvanlar mesela ve tavuk, horoz, bu eti yenilen hayvanların bunların tüyü <clears throat> ve kılları. Tüy hani bu kuş türü olanlarda, o şar kuş türü olmayan mesela hayvanlar. Mesela keçi, koyun, e, inek gibilerinde e, şar, ondan sonra tavuk, horoz e, vesaire gibilerinde de tüy. <clears throat> İşte eti yenilen hayvanların tüyleri ve kılları fe innehu tahirun. Onlar tahirdir, temizdir, necis değildir. <clears throat> Bu istisna ediyoruz bunu. Peki bunlar istisna edildiğinin delili nedir? Nereden biliyoruz o eti yenilen hayvanların tüyleri ve kılları necis değildir? Bunun delili şudur. Şu ayet-i kerimedir. Kâle Teala ve min esvafiha. <clears throat> Esvaf suf kelimesinin çoğuludur. Onların yünü Necis değildir. Ve evbariha cem veber. Onların postu da necis değildir. Ve eş'ariha ve onların şa'rinin tüyleri, kılları da necis değildir. Esasen hem döşeme olaraktan ve meta'an ilahin ve kullanmanız için tabi belli bir vakte kadar. Bunlar necis değiller. <clears throat> Necis olan maddelerden geldik yedincisine. Lebenul hayvani, o hayvanın sıfatı ki gayri me'kulil lahmi, eti yenilmeyen hayvanın sütü necistir. Eti yenilmeyen hayvan nasıl ki e, onun e, e, eti eti de necistir, aynı şekilde sütü de necistir. Lebenu sütü, e, süt necistir. El hayvan, o hayvanın sütü ki gayri me'kulil lahm, eti yenilmeyen hayvanın sütü, o da necis olan maddelerin yedincisidir. Mesela eti yenilmeyen hayvan ne gibi? Kel himari ve nahvihi. Eşek ve benzerleri yani ha. Eşek, diyelim ki köpek, domuz vesaire. Bunların sütü de e, helal değildir, necistir. Eşek sütü necistir. Günümüzde kullananlar var. Mesela bu konuya dikkat edilsin. Eşek sütü necistir. لِأَنَّ لَبَنَهُ كَلَحْمِهِ. Çünkü lebenehu o eşeğin yani ve onun benzerlerinin sütü. Lebenehu bu hayvan ki gayri mekul. Mekul lahm. Eli eti yenilmeyen hayvanın sütü, lene lebenehu eti yenilmeyen hayvanın sütü kelahmihi, eti gibidir. O e, e, o hayvanın eti nasılsa sütü de öyledir. E zaten ve lahmuhu necisun. Onun eti necisti. O zaman sütü de necistir yani. En necasetul ayniyetu ve necasetul hükmiyetu. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.